Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Ee, tatilden yeni geldim. Ya bir soruyu yanıtlama ihtiyacı duydum. Arkadaşım demiş ki, e, ustacığım akış metre e, arızası veriyor araç. Akış metrenin fişini çektiğim zaman araç normale dönüyor. Fişi takarsam e, araba e, çekişten düşüyor. E, akış metreyi de değiştirdiğim halde aynı sorunla e, karşı karşıyayım diyor. Şimdi arkadaşlar e, akış metre e, çektiğiniz zaman araç zaten beyin e, direktmen hava akışını map sensörüne yönlendirdiği için e, eksik okuma yapıyor. Bu da havayı e, limitsiz aldığı için arabanın çekişi düzeliyor gibi gözüküyor ama e, çeşitli sorunlarla karşılaşabilirsiniz uzun vadede. Kısa vadede olmaz ama uzun vadede mesela örnek veriyorum yakıt artırımı gibi, artımı gibi veya e, beynin e, bazı şeyleri algılamaması gibi. Şimdi arkadaşlar bunun çaresi ne? Önce bunu bir bakalım. Şimdi akış metre arızası verdiği zaman ilk önce hemen akış metreyi değiştirmeyeceğiz arkadaşlar. Bir, temizliğini yaptıracağız, düzelmedi. Diyelim temizliğini yaptırdık, taktık fişini, araba düzelmedi. İki, arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle akış metrenin arızası genelde soket veya bağlantılardan oluyor. Yani e, kolayına e, şeyden vermiyor, akış metrenin kendi bozulmasından dolayı arıza vermiyor. Şimdi bunlara bakacağız arkadaşlar. Soket sağlam gözükebilir ama ölçtüreceğiz kesinlikle. Gelen farz e, ve nötrler doğru mu? Bunlara bir baktıracağız. Eğer do- doğruysa e, akış metre arızalıdır zaten. Ama doğru değilse örnek veriyorum kablolardan olabilir, soketten olabilir, beyinden olabilir. Yani beyin de e, tanımıyor olabilir. Beyinde herhangi bir e, diyotun veya e, direncin bozulmasından dolayı akış metreyi tanımıyor olabilir arkadaşlar. E, bu sefer de fişini taktığınız zaman akış metreyi tanımadığı için araç hantallaşacaktır. Yani e, akış metre arızalarında direkt akış metreyi değiştirmek yerine temizlik ve kablolarını ölçtürmeyi deneyin önce. Şimdi bir de akış metre e, map sensörü ile beraber ortak çalıştığı için ma, e, diğer tarafta e, map sensörünüzü de e, temizletmenizi tavsiye ederim akış metre arızalarında, akış metre arızası verdiği zaman. Zaten map sensörü de akış metre oluyor biliyorsunuz. Arkadaşlar bu durum başınıza geldiği zaman böyle davranın. Önce e, akış metreyi değiştirmek yerine kablo, soket ve beyinden bir kontrolünü yaptırın arkadaşlar. Boşuna, çünkü ucuz bir parça değil. Boşuna değiştirip de e, şey yapmayın. Ha e, şu konu da var. E, aracımı diyor e, fişini çekik kullansam ne olur? Arkadaşlar dediğim gibi hiçbir şey olmaz. Ama e, Yani e, bazı araçlarda oluyor bu, bazılarında olmuyor. Bazılarında yakıtı artırıyor, bazılarında işte e, rampalarda araba düşüyor. Ama bazılarında da hiçbir belirti vermiyor. Yani e, bu duruma e, şu çıkacak diye bir şey e, söyleyemeyiz yani. Onun için arkadaşlar akış metre arızalarında tekrar dediğim gibi e, soket, kablo ve beyin kontrolü de yaptırmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim.